Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2017 model Citroen Elysee arkadaşlar. Aracımıza Android CarPlay'li multimedya uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız araçta birebir uyumlu ve dörtlü düğmemiz aktif. Kapı açma kapama düğmelerimiz aktif. Buradan navigasyonumuzu kullanabiliyoruz. Google Maps ya da internetsiz navigasyon isterseniz Yandex'i kullanabilirsiniz. Şuradan geri çıkalım. Bu kısa menümüz arkadaşlar. Buradan da çoklu menümüze girebiliriz. Bir video açalım. Aracın tüm direksiyon kumandaları aktif durumda. Aynı zamanda gece görüşlü kameramız devrede. Buradan çıkalım. Cihazımız Android olduğu için Google YouTube'u kullanabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'u açalım. Ya da CarPlay kullanabilirsiniz. Netflix gibi, Spotify gibi farklı uygulamaları indirebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi. Cihazımız gerçekten profesyonel ve aracın tüm konfigürasyon özelliklerini aktif durumda çalıştırıyor arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Profesyonel ve